Bağışlarla ayakta duran LÖSEV yüzlerce çocuğu ücretsiz tedavi ediyor. Onları hayata bağlıyor. yedi aydır orada tedavi gören on üç yaşındaki Ece Küçük hastalardan sadece biri ve onun bir isteği var.
Annem bana anlattı işte tedavisi olduğunu, iyileşeceğimi. E, hatta orada bir söz verdi bana.
Kızım dedim, şu an çok üzgünüz ama geçecek. Söz, bahar gelecek dedim.
O bir anne. Biricik kızı on üç yaşındaki Ece'ye bir Aralık iki bin yirmi tarihinde lösemi teşhisi kondu, dünyası başına yıkıldı.
Bize bu hastalık söylendiğinde biz kendimizi çok kötü hissettik. Yani Ece'yi kaybedeceğimi düşündüm ilk anlarda. Ece'ye tanı konuldu. Sonra trombosit arayışına geçildi.
Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde akademisyen olan anne Melda Korkut çaresizce ne yapacağını düşünürken yardımına Lösemili Çocuklar Vakfı yetişti.
Bu süreçte bize e, LÖSEV Eskişehir ulaştı. Size nasıl yardımcı olabiliriz diye. Bize kucak açtılar.
Sağ olun. Burada bize çok güzel bakıyorlar. Sanki ablalarımız, abilerimizmiş gibi, ikinci evimiz gibi bir şey şu an.
LÖSEV on üç yaşındaki Ece'nin tedavisini ücretsiz olarak üstlendi. yedi aydır LÖSEV Lösante Hastanesi'nde tedavisi başarılı bir şekilde devam ediyor.
Sizin bağışladığınız kurbanlar bize e, ulaşmakta. E, bol bol sayenizde et yiyoruz. Kurbanlar bize can oluyor. O yüzden hiç aklınız kalmasın. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Bağışlarla ayakta duran LÖSEV, lösemili çocukların ailelerine hem maddi hem de manevi yönden destek veriyor.
Şu an e, bu LÖSEV'in içindeyim. E, biliyorum ki e, bütün bağışlar bize ulaşıyor. Ben e, bir reklam değilim. Ben bir gerçeğim. Yani hastalıkla uğraşan bir anneyim.
Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde LÖSEV, her kurban lösemili çocuklara bir can sloganıyla bağışları bekliyor.